Merhabalar arkadaşlar, elisiduslerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu kadifeden ördüğüm çiçek buketlerinden birini daha öreceğiz. Bugünkünü ayçiçekli olanı öreceğiz arkadaşlar. Öncelikle çiçeklerini öreceğiz. Sonrasında gövde kısmını videosu gelecek. Video sonunda direkt geçiş kısmı da koyacağım arkadaşlar. Tek tek aramak zorunda kalmazsınız. Evet arkadaşlar, ayçiçeğimizin kahverengi kısmını örmekle başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 5 tane sık iğne yapmakla başlayacağız. Bu ipimle sihirli halka yapamıyorum arkadaşlar. Kadifeleri dökülmeye başladı. 3 tane zincir çekeceğiz. Bizi zorladığı zaman bu yöntemi kullanıyoruz sihirli halka olarak. 1, 2 ve 3 zincir çektik. Ortadaki zinciri sihirli halka olarak kullanacağız. İçerisine 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlk sıramızı tamamladık. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize iki kez batacağız. 2 tane sık iğne yapacağız. Toplam 10 tane sık iğnemiz olacak. İlmek belirleyicisi yerine bu içindeki ipi kullanacağım. Sonrasında sarı ipe geçeceğiz zaten. Şimdi karşıdaki ilk sık iğneme yandan giriş yaptım. Renk biraz koyu olduğu için çok rahat gözükmüyor arkadaşlar. Ama çok az bir kısım öreceğiz bununla. Bu şekilde bir tane sık iğne yaptık. Bir kez daha batıyorum. 2 tane sık iğne yaptık aynı yere. Sıradaki sık iğnemize batalım. Bir tane ördük. Aynı yere bir tane daha yapıyoruz. Sayarak gidelim. Bu üçüncü arttırmamız. Dördüncü arttırmamız.
Ve son sık iğnemiz arkadaşlar. 5. arttırmamız. Toplam sıra sonunda bizim 10 tane sık iğnemiz oldu. Yaptığımız son sık iğnemizin kapatmasını sarı renkle yapacağız. İster bu şekilde yandan giriş yapın, sökmeden sarı ipimize geçin. İsterseniz onun kapatmasını bu şekilde sökerek şimdi sarı rengimize geçelim. Bu şekilde sabit tutuyorum arkadaşlar. Şimdi karşıdaki ilk sık iğneme batıyorum. Bir ilmek geçirdim. İlmek kaydırma yapacağız arkadaşlar. Tığımın üstündeki ilmeğin içinden geçirdim. Devam etmeden kahverengi ipimi keseyim. Sarı ipimle bağlıyorum. Bunların fazlasını da keselim arkadaşlar. Sıcak silikonla buketimizin gövde kısmına yapıştıracağımız için görseli çok önemli değil arkadaşlar. Arkaya gelecek bu kısım. Şimdi ayçiçeğimizin bu sarı yapraklarını yapacağız. Öncelikle iki tane zincir çekelim. 1 ve 2. Aynı yere, aynı sık iğneye ikili trabzan yapacağız. Tığımızın ağız kısmına ip doladık. Aynı yere batıyorum. İkişer ikişer birleştireceğim bu 3 ilmeği. İkisini bir birleştirdim. İkisini bir birleştirdim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Ve ikili trabzanımın tepesine ilmek kaydırma olarak birleştireceğim. Gözüküyor. Biz tepeden battık. Bir de şu yandaki parçayı da alarak tığımızı aldık arkadaşlar bu şekilde. İçinden ilmek geçiriyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere battık ve ikili trabzanımızı yaptık. 1 ve 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ilmek kaydırma yapıyoruz bu sefer. İlk parçasını tamamladık. Tekrar bu sefer sıradaki sık iğnemizi kullanacağız. 1 ve 2 zincir çektim. İkili trabzan yapacağız sıradaki sık iğnemize.
1, 2 ve 3 zincir çektik. Yine ikili trabzanımızın tepesine bu şekilde arkadaşlar ilmek kaydırma yapacağız. Ve bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Yine aynı sık iğne içerisine 1, 2 zincir çektim. Aynı sık iğne içine ilmek kaydırma yapıyorum. Toplam 10 tane sık iğne yapmıştık. 10 tane de ayçiçeğimizin yaprağı olacak arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki sık iğneme ikili trabzan yapıyorum. İkişer ikişer birleştirdik. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Bu şekilde ikili trabzanımın tepesine yine ilmek kaydırma yapıyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere batıyoruz. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırma yaptık. Bir de zincir çekiyorum. Ayçiçeğimiz bu kadar. Yine bu ipimi de orta alana, biraz daha orta alana çekiyorum.
Yaprağımızı bu kısma yapıştıracağız. O yüzden sıkıntı yok. Bu şekilde farklı alanlarda kullanacağınız güzel bir tarif arkadaşlar. Yani taçlarda, tokalarda anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Dekoratif eşyalarda, süslemelerde kullanabilirsiniz. Çiçekleri o yüzden ayrı videolar olarak yayınlayacağım. Eğer ki ihtiyacınız oldu, aramak istediğinizde çok daha çabuk bulacaksınız. Gövde kısmını ayrı yayınlayacağım. Yaprak için 10 tane zincir çekiyoruz. Yaprak için 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Geriye dönüp zincirlerimizin içerisini dolduracağız. 9. zincirimize ilmek kaydırma yapıyorum. Bir ilmek geçirdim. Tığımın üstündeki ilmeğin içinden de geçiriyorum. İkinci zincirime sık iğne yapacağım. Bir ilmek geçirdik ve bu ikisini birden birleştirdim. Üçüncü zincirime yalancı sık iğne yapacağız. Bunun için tığımın ağız kısmına ip doladım. Sıradaki zincirime batıyorum. Bu üçünü birden birleştirdik. 3 tane zincirime ard ardına ikili trabzan yapacağım. Tığımın ağız kısmına ip doladım. Sıradaki zincirime battım. Bir ilmek geçirdim. Bu 3 tane ilmeği ikişer ikişer birleştireceğiz. Bu birinci ikili trabzanım. Bir yana geçtim. Bu ikinci ikili trabzanım. Bir yana geçtim. Üçüncü ikili trabzanım. Şimdi başlangıçta yaptığımız şeyleri sonda da yapacağız. Tersten yapacağız bu sefer. Tığımın ağız kısmına ip doladım. Sıradaki zincirime bir tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine sık iğne, bir sonrakine ilmek kaydırma. Başa geldik. Yaprağımızın ilk tarafını yaptık. İkinci tarafını ise zincirin diğer tarafından çalışacağız. Aynı şeyleri yapacağız. İlmek kaydırma yaptık başlangıçtaki zincirimize. Sıradaki zincirime sık iğne, bir sonrakine yalancı sık iğne, 3 tane zincire ikili trabzan, Tekrar sıradakine yalancı sık iğnemiz, sonrasına sık iğne ve baştaki zincirimize de ilmek kaydırma yaptık. Yaprağımız bu kadar. Birazcık ip bırakalım. Şimdi bu ipimizi buraya getireceğiz. Baştaki ipimizin yanına. Çünkü bu kısım gövde kısma yapıştıracağız. Buradaki kusurlu kısım bu altta kalsın arkadaşlar. Kadife ipler sökülüyor biliyorsunuz. Ben birkaç yaprağı tersten yapıştırmışım. Üste kalmış bu kestiğim kısım durup durup sökülüyor arkadaşlar. Bu şekilde daha ince bir tığla olursa daha rahat geçirirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde arka kısımdan ayçiçeğimiz bu kadar. Şimdi sıcak silikonla yapıştırmasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi silikonum ısındı. Yapıştırmasını yapalım. Evet. Şu düğüm attığımız yer dışa gelecek arkadaşlar. Çünkü çiçeğimizden bu iç kısım güzel tarafı duracak. Güzel tarafı gözükecek. Şöyle bakalım. Çok hafif de buraya tekrardan bir silikon yapalım. Dıştan gözükmeyecek şekilde. Ben 5 tane çiçek kullandım. 6 tane de yaprak kullandım arkadaşlar. Duruşları bu şekilde. Öncelikle ortayı yapıştırdım. Silikonla kullandığınız zaman ben gül buketinde yapıştırmasını göstereceğim. Çok tatlı bir buket. Beni izlediğiniz için, benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Gövde yapımına geçebiliriz.